D N A molekülünün kendini eşlemesi sonucunda hata olabilir. Bize de üç farklı D N A ve üç farklı hata verilmiş. K D N A'sında timinin karşısı boş kalmış. L D N A'sında guaninin karşısına adenin bağlanmış. M D N A'sında ise ne olduğunu bilmediğimiz bir boşluk söz konusu diyoruz. Şimdi hemen sorumuza bakalım. K, L ve M D N A moleküllerinin bir insanın üreme hücrelerine ait olduğu biliniyorsa üreme hücresi olduğunu söylemiş. Bu D N A moleküllerinde oluşan bir, iki, üç numaralı hatalarla ilgili hangileri doğru olabilir diye sorulmuş. Hemen bakıyoruz. bir numaralı hata onarıldığı için sonraki nesillere aktarılmaz. Bu bilgi doğru bir bilgi. iki numaralı hata göz rengini belirleyen gende meydana gelmiş ise L D N A molekülüne sahip birey renk körü olabilir demiş. Bu yanlış bir bilgi. Burayla alakası yok. Göz rengi geniyle alakası yoktu. üç numaralı hasta üç numaralı hata hemofili hastalığına sebep olan gende meydana gelmiş ise M D N A molekülüne sahip bireyin çocuklarında da hemofili hastalığı taşıyan gen bulunabilir. Bu da doğru bir seçenek olmuş olduğu için cevabımız da D seçeneğidir diyoruz.